Hulusi'ye sihirli hamburger getirdim. Onu yiyince hamburgere dönüşecek. Acaba Hulusi ne yapıyor? Ama Hulusi uyumuş. Bunu buraya koyayım da uyanınca yesin.
Aha, bu hamburgeri kim koymuş? İlk defa görüyorum ya bunu. Tadı nasılmış? Bir tane açayım. Bu hamburgere benziyor. Şurada var zaten. Bir de açalım değil. Aa! Aa, hamburgeri yedim, hamburger oldum. Bu halime bakın ya. Çok sinirlendim ya. Bunu kim yaptı? Anne, koç anne, halime bak, şu halime bak. Anne, anne.
Aa Hulusi, bu sen misin?
Anne, evet bu benim anne.
Anneciğim bu halinle ne oldu sana böyle?
Bu hamburgeri yedim, böyle oldum.
Aa, aa inanmıyorum ya, Hulusi ne hale gelmiş. Aa, hamburger olmuş bu. Bakar mısın?
Anne, ben
Hulusi, bunu sana kim yaptı?
bilmiyorum anne, ben burada uyuyordum.
Aa, e, uyuyordun, ne oldu sonra?
Sonra kalktım, hamburger vardı orada, yedim onu, böyle hale getirdi.
Aa, inanmıyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki.
Ya nasıl da oynuyor bak, domatesim var. Ondan sonra bak köftem var, peynirim var. Bak sus, susam bile var ya.
Aa, aa, yerim ben bunları anne.
<laughs> Bak bak nasıl da oynuyorsun sen ya. Bu eski haline nasıl geleceksin Hulusi?
Ben yaptım bunu.
Aa, sen nereden çıktın?
Ben sizin camınızdan girdim.
Aa, cadı gelmiş ya. Sihirli hamburger mi getirdin Hulusi'ye?
Evet.
Aa, Hulusi'yi gördün mü, hamburgere dönüştü.
Evet biliyorum.
Onu nasıl eski haline döndüreceğiz?
Bunu tekrar yiyince eski haline yeniden dönecek.
Gerçekten mi? Hadi o zaman yedirelim ya.
Kuykayın beni, kuykayın beni.
Tamam Hulusi, kurtaracağız seni. Bak cadı teyzeyi gördün mü? O, o yapmış sana.
Tamam.
Şundan ısır annem.
Evet, bunu ısırınca iyileşeceksin.
Hay!
Is-
Hay!
Hı? Aa, yeni halime gelmişsin. Yeppi.
Aa Hulusi anneciğim beni çok korkuttun ya. Ay kıyamam ben sana annem ya. Kim yaptı biliyor musun bunu sana?
Kim?
Cadı teyze. Evet gitti bak kaçtı hemen. Cadı teyze yaptı. Ah Hulusi bayıldın mı anneciğim? Kalk anneciğim tamam kalk kalk kalk. Bir daha bilmediğin şeyleri yeme tamam mı anneciğim? Önce bana söyle. Hulusi, Hulusi anneciğim cadı teyze nereye gitti acaba?
Hulusi. Buradayım ya, buradayım, buradayım.
Aa gitmemiş bu. Ne yapacağız?
Hulusi, iyi misin? Ben seni kurtardım ama. Hulusi, ben seni kurtardım ama görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Görüşürüz değil.
Cadı teyze çıkar mısın? Hadi git evine artık. Hadi. Aa Hulusi.
Tamam, gidiyorum.